Efendim merhabalar, sizi tanıyabilir miyim öncelikle?
Merhabalar, ben Hüseyin Kılıçoğlu, İlgi Kozmetik, AHİ Çarşısı, Kırşehir.
Efendim, geçen senelere göre bu sene satışlarınız nasıl?
Şimdi zaten biliyorsunuz sadece bizim iş dalımız olarak değil, piyasa genelde bir çalkantı içinde fiyat ve ekonomi olarak. Bu çalkantıda ister istemez hayat standartlarını ve ticaret satışları oldukça etkiledi. Bu nedenle de istediğimiz satışları bulamıyoruz. Fiyatlar yükseldi. Gıda ürünlerine biraz daha yoğun ilgi var fakat onlarda da biliyorsunuz fiyat artışı yükseldi ve fiyat artışı yoğun. Bizim ürünlerimiz de öylesine, yani sattığımız ürünü aynı fiyata satma şansımız yok. İşin en komiği kara mizah, alma şansımız da yok sattığımız fiyata. O yüzden müşteri bir çelişki içinde. Bu nedenle de büyük iş yerleri, büyük marketler ve tröstler biz küçük esnafları bayağı etkilemektedir. Bu yüzden de bir ekonomik program, bir ekonomik düzelme, bir fiyat düzgünlüğü istiyoruz. İnşallah bu da istediğimiz gibi olur. Bu da bizim standartlarımızı yükseltecek. İster istemez ticari hayatımızı daha düzenli hale getirdiği gibi sosyal hayatta da bütün halkın daha düzenli olmasını sağlayacaktır.
Peki efendim, insanlar mecburi ihtiyaçlarını alabiliyorlar mı?
Vallahi biliyorsunuz bu benim işimle ilgili olduğu için benim branşımdan bahsettim. Mecburi ihtiyaçları da alabiliyorlar fakat yeteri miktarda alabildiklerini zannetmiyorum. Sadece göz doyumluğu dediğimiz veya ihtiyaçları o anlık karşılayabilecek kısa sürelerle ihtiyaçlarını giderebileceği ürünleri almakta daha ucuzuna, daha uygununa yöneldiklerini görüyorum.